Bunları benim zorlamam gerek. Şöyle bir ara parçamız var. Bu ara parçayla matkapları birbirine bağlayacağız ve sonuna kadar basılı tutacağız. 1, 2, 3.
Bu kutu daha çakmadı.
Bunun kutusu daha mı çakma duruyor? Oğlum dalga mı geçiyorsun, şu tipe bak. Şu renkler bile tutmuyor. Turuncu sarı. Alakası yok kutunun. Bir de şuna bak, metal açma yerleri falan. Çok kaliteli duruyor. Dünyada en fazla çakma satılan yerlerden birisidir Türkiye ve Türkiye pazarını esir almış çakma matkaplara ithafen bu videoyu çekiyorum. Çünkü her yerde matkap var ve hepsi çakma. Bosch'un çakması, DeWalt'un çakması, Stanley'in çakması, Milwaukee'nin çakması. Bir tane daha marka vardı. Yani aklınıza gelebilecek tüm matkap markalarının çakmaları piyasada bulunuyor ve ben elimdeki Stanley'in 2 yıldır kullanmış olduğum benim yadigar matkabımın çakmasıyla karşınızdayım. Birisi 1000 lira, diğeri 200 lira. Muhtemelen anasını ağlatacak bu matkabın. Ama sizlerle güzel bir karşılaştırma yapmak istiyorum. Bu karşılaştırmada vida sıkmaktan tutun da karşı karşıya birbirlerini bağlamaktan elimizden geldiği kadar zorlayacağız. Ne kadar zorlayabilirsek. Ama önce gelin ürünlerden başlayalım. Ben direkt kutudan başlamak istiyorum. Abi Stanley'i görüyorsun, tutma yerine bile Stanley basmış adamlar. Muazzam. Kalite falan o biçim. Kutu bayağı kaliteli, ağır. Açma yerleri metal kapaklı falan böyle. Gayet güzel. İş çakmaya gelince üstüne böyle ucuz bir desen basılmış. Ben bir ara bir şey almıştım. AliExpress'ten 300 liraya takım çantası almıştım ya, hatırlıyor musunuz o videoyu? İşte o takım çantası tasarımında, kabartmasında bir sticker kalkmıştı, yapıştırdım. Taşıma çantasına sahibiz. Tutma yeri klasik takım çantası. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyeceksiniz biliyorum ama önceden vermek istiyorum ben ana konuyu, ana metni.
Arkadaşlar, çakma alacaksanız bu tarz sağlamlık ve kalite isteyen ürünlerde almayınız.
Ayakkabı alın. O kanser yapabilir. Kulaklık almayın. Saat olabilir. Saat alabilirsiniz. Ama bu tarz sağlamlık gerektiren ürünlerin çakmasına kaçmayın. Birazdan 200 liralık mala ne olacağını göreceksiniz çünkü. Daha kutusundan başladık çakmalı ama bunun güzel bir yanı var. 200 lira veriyorsun. Buna 1000 lira verdik. İçinden çıkanlara bakalım. 1000 liralık mala. Bir tane batarya çıkıyor. Lityum iyon batarya kaç volt? 18 voltluk lityum iyon batarya. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bayağı küçük, ağır bir batarya. Lityum olduğu için. Ayrıca yine aynı şekilde matkabın üzerinde bir tane takılı batarya ve matkabımız çıkıyor. Bir de kocaman bir şarj aletimiz çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi şarj standı. Bu şekilde Stanley'in güzel bir stand bu arada. Onun dışında başka hiçbir şey yok. 1000 lira veriyorsun ve bu kadar. İki tane batarya, şarj aleti, matkap. Bu bu kadar. Şimdi gelelim çakmasına. İki tane batarya klasik. Bu arada bataryaları birebir çakma yapmışlar. Birazdan oraya değineceğim. Çakmayı poşet içerisine matkabımız. Eline almadığın sürece kaliteli görünüyor bu arada. Eline alınca da hafif bir ağırlığı var ama birazdan göreceğiz. Denemedim bu arada ben de. O yüzden bilmiyorum nasıl bir şey çıkacak. Şöyle bir metal askılık çıkıyor içinden. Bu arada benimkinde de vardı. Ben onu çıkarıp çöpe attım galiba. Ustaların pantolonuna veya böyle bir yere asması için metal bir askı çıkıyor. Güzel. Bir tane şarj aleti çıkıyor. Kalın uçlu şarj aleti. Eski Nokia kalın uçlularından. Ve bayağı kalitesiz bir malzemeden imal edilmiş. Bayağı bayağı kalitesiz. Bunların dışında bitmedi. Burada alet setimiz var. Mesela şurada abidik gubidik bir şey var. Bundan Benim hiç bundan olmadı hayatımda. Böyle ince yerlere, dar yerlere takıyorsunuz. Buradan sıkıyor böyle, içeriden döndürüyor. Şekilli sıkabiliyorsunuz filan. Böyle bir aparat var, güzel. Şimdi bunu tek başına almaya kalksan 20 lira para çekecekler. 5 mm'den 13 mm'ye kadar lokma uçlarımız var. Aynı şekilde onları matkaba bağlamak için bir tane aparatımız var. Burada uç takımımız var. 3 tane yıldız, bir tane altıgen, bir şey deniyordu ismi aklıma geldi. Torç. 2 tane de düz ucumuz var. Ama uçlar bayağı kalitesiz görünüyor. Üstüne CRV falan basmışlar ama muhtemelen en ufak bir şeyde bozulup gidecekler. Matkap olarak da sanırsam 3 tane metal delmek için matkap ucu, 3 tane de ahşap delmek için matkap ucumuz var. Bunların ucu biraz daha sivri, farklı bir uç. Yani 200 lira verip 2 batarya, matkap, şarj aleti ve bu takımı almak güzel bir şey. Şimdi kim olursa olsun cazip gelir. Bir yerde 1000 lira uzun ömürlü ama burada da kısa ömürlü ama daha çok daha ucuza işimi görsünlük bir şey. Yani bunu alanlar genellikle şöyle oluyor. Ya Ikea'dan bir tane koltuk takımı aldım. Onu sıkmak için buna ihtiyacım var diye düşünüp alıyorlar. Ama yanılıyorlar mı? Kutu içinden çıkanlar bu kadar. Şimdi gelin ürünleri kıyaslayalım. Bakalım ne kadar fazla çakabilmiş Türkler. Şimdi batarya konusunda birebir çakmışlar. Şöyle yandan göstereyim size. Direkt bana hak vereceksiniz. Batarya konusunda birebir çakma, sadece renkleri farklı. Stanley'in üstü siyah, bunu sarı yapmışlar direkt. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Yani tasarım görüntü olarak aynı. Çakmanın üstünde 5 amper 36 volt yazarken bizim orijinalin üzerinde 18 volt yazıyor. Şimdi orijinalde cazip 18 volt okey. Çakmaya adamlar 36 volt yazmış geçmiş. 5 amper yazmış bir de. Kaç watt yapıyor? 36 çarpı 5. Baya güzel bir watt yapıyor yani. Bu arada bu 18 voltta 2 amper. Bu 36 voltta 5 amper ya imkansız gibi bir şey ve aşırı hafif. Video sonunda bakacağım. İçerisini söküp bakacağım ne var diye içinde. Muhtemelen Nokia bataryasını 5 tane falan koymuşlar, sıkıştırmışlar içine. Bunun içinde gerçek lityum var, ağırlığından belli oluyor. Tartı verebilir misiniz? Hemen gramlarına bakacağım. Şimdi öncelikle orijinal bataryaya bakıyoruz. 365 gram orijinal batarya. Çakma bataryamızda 230 gram. Bayağı 130 gramlık, 135 gramlık bir fark var. Ki az değil, ele aldık mı direkt belli ediyor ki bunun içinde batarya sallanıyor çakmanın içinde. Yapıştırmayı unutmuş adamlar. Bu bildiğiniz taş gibi yani, gerçek. Taş gibi batarya, iç sonuna kadar batarya dolu tahminimce. Onun dışında bence en büyük cortladığı kısım bunların şu Nokia uçlu şarj aleti ve şarj standı. Çünkü fark ettiyseniz bizim şarj aleti bu şekildeyken orijinalinde böyle bayağı kocaman bir şey. Adamlar malzemeden kısmış, nasıl yapmış? Bataryayı bir modifikasyona uğratmışlar. Direkt batarya bu şekilde takıyorsun şarjı. Çok saçma. Ama orijinalinde böyle standı var. Koyuyorsun, buraya oturtuyorsun falan, böyle bayağı profesyonel bir görüntüsü var en azından. Gerçek olduğu belli oluyor. Ama çakmaya geldik mi? Bu ne? Ha bir de şu var, şarj aletinin malzeme kalitesi o kadar kötü ki şarja takınca ışığın bataryanın her tarafını kaplıyor ışık. O kadar saçma bir malzeme ve kalitesiz. Şöyle şarja taktığımda şuna bak, adaptörün kendisi el feneri gibi, gece lambası gibi kullanılır oğlum bu. Gece lambası gibi tak bunu, dursun şarjda. O kadar kalitesiz bir malzemeden yapmışlar ki. Bak takınca yeşil, böyle kırmızı ama saatlerce şarja dursun yine yeşile dönmüyor bu. Akşama kadar yeşil olsun diye bekledim. Kırmızıda kaldı. En son patlayacak sandım. Ateş gibi olmuştu. Mesela altında şarj edilirken işte 2 ışık yanacak, şarj oldu mu 3 ışık yanacak falan yazıyor ama öyle bir ışık yok. Işık mışık gösteriyor, logo mogo bir şeyler gösteriyor ama hiçbir yerinde ışık çıkmıyor bataryanın. Çok garip. Ben mi bulamadım bilmiyorum ama hiçbir yerinde pili kontrol edecek bir şey yok. Şöyle Matkabı taktık. Tuşa bastık mı burada gösteriyor. Yeşil ışık, sarı ışık, kırmızı ışık. Böyle yarım basınca görünüyor sadece. Bir de kendine yetmeyecek kadar güçsüz bir ışığımız var burada. Bayağı güçsüz yani, elimi aydınlatmıyor o kadar. Şöyle yan yana ışıkları koydum mu? Bak ikisine de aynı anda basıyorum. Farkı görüyorsunuz zaten. Bu şekilde ağırlıklarına bakalım. Çakma olanımız 1 kilo 68 gramken orijinal olanımız 1 kilo 681 gram. Yani yarım kilodan fazla bir fark var aralarında ki elimize aldığımız zaten bu hemen böyle çocuk oyuncağı gibi belli ediliyor. Bu bayağı ağır tutuşu, hissiyat falan gayet güzel. Ama tutma kısmına baktınız mı şu kısım, kauçuk kısım falan birebir kopyalamışlar. Arka kısmını da kopyalamışlar. Nereyi kopyalamamışlar? Malzemeden kaçmak için mıknatısı kopyalamamışlar. Bu matkabın burasında mıknatıs var. Burada ucu falan yapıştırabiliyorsun. Bunun üstü bomboş. Üstü hiçbir şey yok. Burada direkt malzemeden kaçmışlar veya bunun burasında böyle metal görünümlü bir yer var. Darbeli bu. Buna darbe özel. Bunda da mı var? Bunda da varmış lan darbe özelliği. Her neyse, burada darbe özelliğini belirten bir kısım var. Bunda o olmadığı için biraz daha böyle şey görünüyor. Böyle bir kötü görünüyor yani. Böyle yan yana koydun mu bu kaliteli duruyor, bu kalitesiz duruyor. Ufak tefek detaylar yüzünden. Buradaki kauçuğu buraya uzatmışlar. Bunlar uzatmamış, malzemeden kaçmış. Onun dışında bunun pil göstergesi burada. Direkt şurada bastığınız mı görünüyor bataryanın üstüne. Bunun yanında filan. Bunda mesela pil göstergesine sert basınca pil düşüyor. Gücü düşüyor pilin. Ama bununla direkt böyle basıp görebiliyorsun. O yüzden her şey net. Ben bu konuyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Bunları karşılaştırmak istiyorum. Bunları benim zorlamam gerek. O yüzden sizler için güzel bir test hazırladım. Böyle aldım abi bir tane kalası. Ardı ardına bağladım. Hırdavatçıya gidip ellerindeki en kalın vidayı aldım. 6 milimetreymiş galiba bu. Daha kalını yoktu. En kalını bu. Ağaç vidası. Ve iki matkapla da buradaki tahtaya delmeye çalışacağız. Bakalım hangi matkap daha hızlı ve daha az yorulmadan yapacak bu işi. Ve bu video için bir yardımcıya ihtiyacım vardı ve konuk oyuncu olarak. Kardeşim hoş geldin. Gel gel gel.
Merhabalar efendim.
Şimdi önümüzde iki matkap var. Kanka çakmayı sana vereceğim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Böyle test edeceğiz.
Yalnız ben hiç daha önce vida çakmadım.
Bir de sıkmadın.
Sıkmadım. Kendim bu konuda hiç güvenmiyorum.
Kanka sıkıntı yok yani, tutacağım basacaksın yani, o kadar da değil. Burada neyden yardım alalım? Çakmanın içinden çıkan matkap uçlarından yardım alalım. Bununki bu güzel oturdu. Gel sana en güzel ucu veriyorum bak.
En güzel çakmayı.
En güzel çakma ucu. <laughs> Bu arada bu matkapta şimdi şarjlı matkaplarda normalde kilit mekanizması olur. Bir kere basarsın ve durur. Anında keser kendisini. Bunda öyle bir şey yok. Bu dönmeye devam ediyor yani, döndürebiliyorsun elinle. O yüzden bakalım nasıl olacak, böyle bayağı kalitesiz hissettiriyor o yüzden. Ha iki devir var bu arada. Bu hızlı. Bu da yavaş. Şu an darbeli de bak. Darbeyi açtım. Şu an darbeli açık. Bu da vida için. Normal. Ne?
Sen bana hazır bir şekilde ayarla.
Sana 2'de ayarladım. Vidayı ayarladım. En güçlü 18'de şu an. En güçlü modda. Kendimde de en güçlü ayarlıyorum. Benimki 22'ye kadar çıkıyor. Oy. Oy. Oğlum bu çok güçlü.
Nedense bozulacak gibi geliyor her an bana şuraya.
O boşluk bende de var. O boşluk matkaplarda var direkt.
Tamam.
Tut bakayım, zorlayabiliyor musun?
Yani.
Zorluyor mu?
Azıcık.
Hadi gel başlayalım. 8-10 santim olan bir ahşap vidamız var. Genişliği 8 mm dedi adam. Şimdi şöyle ucunu şöyle oturtalım. Altı sağlam değil mi? Kırılma yok.
Bakayım. Oğlum iz kaldı lan.
<laughs> Hazır mısın? 3 deyince başlıyoruz. Sakın böyle kaçırma dışarı. Şöyle azıcık tutturalım vidaları. Azıcık tuttur.
Gelmiyor.
Dur bakayım. Oğlum sökme de şu an, bak şuna bas.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bastır biraz. Tam dur. Çok sokma.
Tamam.
Sadece böyle başlayacağız bir anda. Ver ben oturtayım şunu ya, ver.
Oturt ya.
Tamam. Seninkini biraz fazla oturttuk hatta. Şimdi hazırlan, pozisyonunu al. 3 deyince matkaplara basacağız ve hangisi daha hızlı sıkıyor onu göreceğiz. 3 deyince başlıyoruz. Bekle. <laughs> Biraz sıktım, sökeyim. Tamam.
Hadi bir.
1, 2, 3. Hadi bakayım.
Ay girmiyor.
Hadi sık. Dönmüyor mu?
Dönmüyor.
Gücü yetmiyor. <laughs> Oğlum bu arada ateş gibi şu. Vidaya dokunsana bir. <laughs>
Ya bir kaldı. Yok dönmüyor yani.
Abi orijinali anasını ağlattı bu arada. Ver merak ettim. Sıkmıyor mu gerçekten?
Yok sıkmıyor. Yani bastım.
Aa harbiden gücü yetmiyor. Bak. Kilitliyor kalıyor burada. Bir de benimkini deneyeyim. Üf, anasını ağlatıyor ortalığı. İşte size bahsettiğim fark buydu. Yani birisi 1000 lira, biri 200 lira ama ortada felaket uçurum farkı var. Çünkü içine kıytırık bir batarya, kıytırık bir motor takmışlar. Ama benim daha çok merak ettiğim teste gelmeli. <laughs> Ben bu matkabı yakmak istiyorum arkadaşlar.
Gerçekten.
Elimde orijinali varken bu fırsatı değerlendirmek istiyorum. Şöyle bir ara parçamız var. Bu ara parçayla matkapları birbirine bağlayacağız ve sonuna kadar basılı tutacağız. Bakalım hangisi galip geldi. Galip gelecek belli ama benim beklentim acaba dumanlar fırlayıp böyle patlayacak mı, bir şeyler olacak mı?
Ben korunmak için gözlük istiyorum arkadaşlar.
<laughs> Bence masayı toplayalım şu an. Çok dağınık masa.
Gerçekten mi yok abi, beklemiyorum yani.
Ama ne bekliyorum? Bir de deli gibi satıyorlar var ya. Ben bak bu 200 lira. Bir de internette gördüm, açayım sana. Geçen gün gördüm hatta Hepsiburada'da da. Kanka 119 lira. 2 batarya, delme seti, matkap seti 119 lira. Yine 36 watt, 5 amper. 36 watt ama volt değil.
36 watt.
Neyse ekranda görüyorsunuz zaten şu an. 119 liraya satıyor adamlar. Muhtemelen böyle leş bir matkap. Yani buna 200 lira verip aldıysam o muhtemelen çok çok daha kötüdür. Tamam. Bu arada bataryasına laf edecekler için videodan önce şarj ettim ikisini de. O yüzden şu an eşitiz. Herhangi bir eşitsizlik durumu söz konusu değil. Hazır mısın?
Gözlüklerim ver.
Tamam al.
Hiç güvenmiyorum şu an.
Ay patlasın da videoda bir şeyler olsun. Şimdi bunu buna takarız. Diğer bataryayı takalım. Bu biraz yorulmuş olabilir belki. İki bataryanın da şarjı tam. Görmüş olduğunuz gibi yeşil görünüyor şu an. Senden yapçı istediğim şey sıkı tutma. Ben de takayım gözlüğümü. Ben yeşil göreceğim ama her tarafı. <laughs> Matrix gözlüğü gibi.
Dur.
Şimdi şu an sıkmada aynen.
Bence masadan mı destek alsak?
Yok kanka, masayı size şöyle sıkı tut.
Oğlum bak.
Sıkı tut ama bak böyle çok güçlü çevirebilir.
Bayağı güçlü çeviriyor.
Bileğini bükebilir.
İşte ondan korkuyorum. O yüzden bir yerden destek almam lazım. Hani şöyle mi destek alsam diye düşünüyorum.
Ha şöyle
Ama daha çok mu kaçırır? Hani şöyle mi?
sen bilirsin.
Hazır mısın? Sen say.
Hazırım. Hazır mısınız arkadaşlar? Daha çok böyle video istiyorsanız ne yapıyorlar?
Abone oluyorlar.
Yok oğlum, beğeniyorlar.
Tamam.
Abone zaten aboneler.
Önce beğensinler.
Tamam.
Sonra abone olsunlar.
<laughs> 3 2, 1, bas! Oğlum basıyor mu şu an? Aha duman çıkıyor. <laughs> Duman çıkıyor. Koktu. Çok kötü kokuyor.
İğrenç koktu.
Ben sen basmıyor sandım.
La bastım.
Oğlum deli gibi döndürüyor. Fark ettin mi?
Evet. Yani hiç şey yok, tepki yok. Şu an bassam acaba döndürür mü?
Pili var mı? Pili var görünüyor hala yeşil. Sen bas bakayım.
Aa, çalışıyor hala. Ama yok.
Benimkinin döndürmeye gücü yetmiyor değil mi? Tamam, benimkinin kitleme mekanizması var. Döndüremiyor, sen basma bir. Benimki direkt bunu döndürebiliyor çünkü bunun kitleme mekanizması yok ucuz olduğu için baya. Devam.
Bir.
3, 2, 1. Hadi ya.
O ara korkuyorum. Ama yanık kokuyor.
Aa, dumanlar çıkmaya devam ediyor. Bayağı yanık koktu bu sefer. Batarya sıcak mı?
Bana patlayacak gibi duruyor.
Batarya çok ısınmamış da motor kısmı bayağı ısınmış. Şuralarda bak ısı çıkıyor deli gibi.
Evet.
Benimkinde hiçbir şey yok şu an. Direkt sanki normal vida sıkıyormuş gibi rahat. Hadi gel tekrar.
Çalışıyor mu acaba? Okey.
Tekrar. Dur bekle bir.
Çalışıyor.
Tamam sen çevir bir, çalışıyor mu şu an? Evet bayağı sıcak şu an, yanıyor resmen makine. Tamam gel takıyoruz tekrar. Abi yanana kadar devam bence.
Tamam da yani olan benim elim olacak gibi duruyor. Dur.
<laughs> Ya patlamaz oğlum, ne olacak? <laughs> Biraz uzak durayım da ben.
1, 2, 3.
2, 3. Aa dur pardon, benim şey arada kalmış.
Aha.
Ben basamadım.
1, 1.
2.
Oğlum bak.
<laughs> Hadi. Patla artık, patla. Sal. Oğlum yanmıyor makina.
Sağlammış bir şey değil mi yani?
Sağlam da sıkamıyor ki vidayı. Yani daha bir vida sıkamıyor.
Yani
Benimkinin karşısında direkt terse dönüyor. Bak bir şey fark ettim. Sık abi azıcık. Bak senin elindeyken sıkınca pil ışığı çıkıyor bak sık. Ben seni terse çevirince kısa devre yapıyor muhtemelen. Işıkları kapanıyor aleti. Saçmalıyor yani. Çok koktu bu oda. Kardeşim.
çok kokuyor.
Bayağı koktu şu an. Bayağı koktu. Sal. Ateş gibi oğlum, bu ne?
Koktu.
Yanıyor resmen şu an içi var ya. Bu arada benim matkap şu an ısındı. Benimki şu an.
Bak.
Oğlum şu an felaket yanık koktu. Çalışıyor mu hala bu? Ateş gibi olmuş. Bataryası hala soğuk da motor kısmı yanıyor. Elin yandı değil mi sıcaktan?
Yandı.
Deli gibi sıcak var. <laughs> Hala çalışıyor lan bu.
Yapma öyle be.
Kıvılcımı görüyor musun? Deli gibi kıvılcım çıkıyor. Kamerada göstermem gerek bunu. Bakın arkadaşlar, çakma olan sol elimdeki korkutuyor beni. Böyle geriliyor falan bazen ve şimdi anladım nedeni, deli gibi sıcaklık üflüyor. Bayağı yanıyor şu an içeride bunun motoru. Benim aslında bu videoda beklentim şuydu. Eğer bunda kitleme mekanizması olsaydı, bunda kitleme mekanizması yok. Bunda var. Bu dönmüyor. Eğer bunda da kitleme mekanizması olsaydı bunun gücü çok fazla gelip bunun kitleme mekanizmasını kırıp parçalayacaktı. Ve döndürmeye devam edecekti. Ama bunda öyle bir mekanizma olmadığı için yapmıyor öyle bir şey. Bunda gücü yetmiyor karşı çevirmeye. Gücü yetmediği için direkt kendini kesiyor. Bu bunu terse çevirmeye başlıyor. O yüzden şu an ateş gibi.
Şurası resmen yanıyor. Şurada artık kart mı var ne var bilmiyorum ama muhtemelen böyle bir dakika falan devam etsek buna bu direkt elenir. Bataryasının içini merak ediyorum. O yüzden takım çantamdan alet alacağım. Oy, içerisi var ya deli gibi yanık plastik kokuyor. Şimdi muhtemelen yıkıntı bir batarya çıkacak bunun içerisinden. Bakalım 36 volt içinden kaç volt çıkacak? <laughs> Oğlum bu ne? Evet arkadaşlar, 36 voltu görüyorsunuz. 3 tane 18650 pil. Bakınız şöyle üzerine de görünüyor. 3 tane 18650 pil. Normalde 5 tane olması gerek burada. 2 tanesini çalmışlar. 3.7 volttan 3 tane var. Bu demek oluyor ki 3, 6, 9, 12, 13 voltluk bir pil var burada. Kaç amper? Bayağı amperi falan hiçbir şey yazmıyor. Üzerinde yazana gelirsek 36 volt 5 amper yazıyor. Burada 12 voltluk 1 amperlik, 1 amper bile yoktur bu. Ve bayağı yıkıntı bir güç devresi var. Buradan şarj oluyor falan. Bunu ben kullanabilirim. Böyle geri dönüşümle veya bir yerde kullanmak gerekirse 12 volt olarak çıkış sağlarım. Akü çıkışı. Şarj da edilebiliyor çünkü. İşime gelir. Bunun içi yanıyor şu an. Isı gittikçe artıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Isı dışarı vurmaya başladı. Bu kadar sıcak değildi bu başta. Şu an dokunulmayacak derecede. Kaç derece? Dokunulacak derecede de böyle yakıyor bayağı. Şu anda matkabımız 50 derece. Görmüş olduğunuz gibi 50 derece arkadaşlar. Oo, üst kısmı 68 derece. 73 derece. 73 dereceyi vurmuş şu an. Görünüyor mu? 73 dereceyi vurmuş. Yanıyor şu an matkap. Tabi plastik kısmı çok dışarı vurmuyor ama metal kısmı 73 derece. Biraz daha zorlasak net patlatırdık bunun motorunu. Yani demem odur ki arkadaşlar. Bu arada bunun gücü gitmiş. Baksana ucunu bile çeviremiyor kendisi. Bunun gücü azalmış. Bu kadar güçsüz değildi bu. Yani normalde şuna böyle sıkıp ucunu çıkartmam gerekiyor. Çıkartabilmem gerekiyor ama öbür türlü tutup çevirmem gerek. Ah, ucu sıkıştırmış kanka bu. Ya benim matkapla olsa ne yaparım? Sökme tuşuna basarım, tutarım, çıkartırım direkt ucu. Çünkü gevşetiyor. Hem de metal burası. Bunun hem plastik kalitesiz tutulmuyor. Küçük yapmışlar çünkü. Matkabın gücü yetmediği için kendini korumaya alıyor. Şu an mesela basılı elim korumada kendisini. Eğer zaten matkap kendisini korumaya almasaydı bu matkapla karşı karşıya kaldıklarında direkt yakardı motoru. Kendini korumaya aldığı için zaten şu an bu şekilde bakın. Kapalı şu an basılı kalmasına rağmen elim. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu tutabilecek bir adam varsa gelsin kanka, tutabilir misin? Bak imkansız gibi, imkansız gibi bir şey kanka bu. Azıcık dokunuyorum direkt kilitliyor beni. Orijinalin farkı ortada. Şimdi orijinalin bataryasını hiç çıkarmayacağım. Zaten hem ağırlığından hem de yapısından belli, içi full lityum bataryalarla dolu. Evet, eğer babanız böyle bir matkap almaya yelteniyorsa, eğer amcanız dayınız böyle bir matkap almaya yelteniyorsa onlara bu videoyu gönderebilirsiniz. Çünkü bayağı çakma bu matkaplar, haberiniz olsun. Ne için alınır? İçindeki bataryayı kullanmak için alınabilir. Veyahut da takım çantasında hediye gelen uçları kullanmak için olabilir. Ama onun dışında asla ve asla yüzüne bakılmaz bir ürün. Sizi kesinlikle yarıda bırakır, haberiniz olsun. Buna güvenerek iş yapmaya başlamayın sakın. Üzülürsünüz. Diyelim ve videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.